Merhaba arkadaşlar, bugün final yapıyoruz.
Seni anlamaya çalışıyorum.
Final yaparken biraz yardım alıyorum.
Evet. Buralar arkadaşlar bombalar.
Daha fazla düşünmen gerek. Bu
Burada da bas oğlum, bas. Bas.
Hatta yardım yaparken şey yapıyorum.
Kimse bana fikrimi sordu mu? Ben
Sen daha yeni başladın. Evet arkadaşlar, final yaparken
Çıkmamış.
sabah sonlara doğru
Bir de yaşı Rahat.
bir şey yapayım dedim. Göstereyim dedim. Herkes bazen sonları gösteriyor. Ben tam final oynayışı göstermediğim için tabii ki de maalesef.
Abla içecek olsa
Valla P G Games'e yardım alıyorum. O da bir YouTuber biliyorsunuz. O YouTuber sayesinden yardım alıyorum. Dün izlemiş ama bugün oyunun finali yapmak için yardım alıyordum. Ama tabii finali yaparken göstermek çünkü bayağı uzun sürüyordu. O P G Game kanalından da YouTube'dan ziyaret edebiliriz. Hadi bas. Evet. Ama bazı YouTuber kaçış sonunu gösterdiği için ben de böyle önce kaçış kapısı buldum. Heh. Biz de burada buluşuyoruz. Önce de yaptım. Evet. Bir, iki, üç, içeri girmeden final yapıyoruz. Eh, sonunda kurduk. Evet. Ejder bir şey söyleyeceğim. Hadi gidelim. Boş ver. Sen sonra söylersin. Hadi ben atlıyorum. Hadi sen arkamdan gel. Ama sana bir şey söyleyeceğim. Neyse hadi ben de gel. Ah, sonunda. Ah.
I'm so glad you're both well.
Yam yam, çok güzel bu pastayı. Hey, benim pastamı yemişsin. Ah! Gel buraya lan. Ah! Gel buraya, seni yakalayacağım, pastamı yemişsin. Ee, şimdi buradan kaçalım.
I don't know how.
İstemeden onun pastasını yedim. Şu anda kavgaya geldim. Ulan ne yaptın? Rod'un pastasını. Çok güzel. Ne yapayım, çocuk olduğu için ben de seviyorum.
That doesn't matter now.
Ee, şimdi o şey vardı, Kirka. Şimdi bu Rod sinirli falan. Ve bazı YouTuber'lar da oyunun sonu diye var. Ben de göstereyim dedim. Önceki bölüm beş ve altıyı izleyebilirsiniz. Bakın bu arada kredi sonunda Sürpriz var. Buralara geçelim. Ben size direkt oyunu göstereceğim, tamam mı? Evet arkadaşlar, hepsini kendim yaptım. Bu arada Credits'te hala da bitiş yoktu. O basar bitirdim. Ama yazılar bittikten sonra ha, kendimiz basmak gerekiyordu ama yoktu. Onu göstereyim. Neyse siz bunu bakın. Evan right. Bu arada Ice Scream üç gizli kaçışında da vardı. Ama bu daha fazla. He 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 man. Hmm, burayı Türkçe çevir. Bakın yakında sistem sistem madalya sonunda Rod'un, yani oğlu olan Rod'un fabrikasına geldi. Şimdi oradan nasıl kaçacak? Ya Ice Scream sekiz yakında çıkacak ya da Ice Scream yedi o büyük güncellemede eve geri dönüş kaçışı olacaktır. Hey, bu arada internet yardımıyla denedim. Yoksa yapamazdım. Evet. Bu arada video fazladan varken ben size birkaç şey göstereceğim. Şimdi bakın P J Gamers seslendirme yapıyor oyunu.
Robotu kodlamak çok iyidir ha.
Ben birkaç kez işte Tilson'un bir oyununda ve
Robotu da şu anda programladık.
o kötü iki hırsız oyunu da vardı ya.
Umarım arkadaşlar. Lan bu sana benziyor lan. Gel gel. Bu senin kardeşin mi yoksa gel.
Yeni oyun.
Oo çok kötü patladı. Lan Robot sen mi geldin?
Oyunda ben bir kere ses, yani seslen...
Gel bakayım sen de. Oğlum çok güzel patlıyor lan bu.
Neyse, asıl konumuz bu değil. Asıl konu şu.
Evet.
Evet arkadaşlar, o yılın Sen adlı oyun. Bir kere oynamıştım ama videosunu ben gerçekten çekmemiştim. Videoda bu sefer oynayacağım. Hani yok, video şimdi bitmesin. Çünkü ben ne zaman bitirdiğimi hatırlıyorsunuzdur. Evet. Oyun bayağı yıllar var. Aynen öyle. Bunun hilesini de bir yer göstereceğim. Bunda bayağı seslendirme sadece bir görev var. Şimdi zor hayalet mod, kolay mod, normal mod, zor mod, çok zor mod, normalde oyun. Öğretici yok, kan var, yok. Kan olursa olmaz. Bu arada burada da ilerleyelim. Bakın. Bu arada o burada da seslendirme yapacağım. Şimdi bu oyun şimdi bütün görevleri aç. Ya da internet bağlantısı aç. Bakın. Şöyle bir şey var. Ee, bayağı yıl oldu. Uzun zaman. Ve bunları da seslendirme yapacağım bu arada. Bu
Kızımdan olurlar yani.
Buraya hiçbir şekilde gelmiyor. Bakın bu arada yazılar değişiyor. Ee, sanırım ya da şunu diyecektim.
Olmaz Hanım verdi fetvasını.
Pardon. üç nokta beş nokta bir versiyon çıkmış.
Bizden öğrenin.
Yani yazılar değişmiş. O kadar uzun zamanda oynamadım.
Baba sen bir arasana.
Yani yıllar öncesinde oynuyordum. Ama video da değildim o zamanlarda. Video çekmiyordum, evet. Bir saniye şunun kalitesini artı. Hem Ice Scream finali hem de bu oyunun yılların en korkunç popüler oyun olan Erich Sann adlı oyununu da yıllar sonra oynuyoruz. Ya ben, yıllar sonra ben videosunu çekiyorum. Şimdi buradan kısadan buradan böyle çıkabilirsin. Bakalım o dedemiz neredeymiş. Yaşlı adam bizi kovacak. Her karakter farklı öldürme ekranı var. Yani jumpscare anlamı.
Bence önemli bir şey.
Şimdi biz buraları atlıyoruz tabi. Burada ne yapacağım? Ben size göstereyim. Tabii de sesini duydum.
Senin suçun mu?
Şimdi nerede? Bu arada eskiden böyle değildi. Ama sonra değil. Dede. Alo. Bu ses duyuyor muydu?
Fatih'ten biz de okula başladık.
Neredesin lan? <laughs> Merhaba. Ama ben bu arada saklan yaparak geldim şimdi. Bir görüşmek için şey yapalım dedim. Arkamdan çıktı. Ha, sen gel bak. Aa bakın. Eskiden muz kabukları vardı. Ama sonra kaldırmıştı. Bu versiyona geri döndü bu oyun. <laughs> Neredesin bakayım? Lan muz kabuğu. Ay. Aa, elimi kırdım.
Aynen öyle. Ama neden devam ettim ben onu da söyleyeyim.
Aa, vursa hesabı sor.
Çünkü bu evin içinde korktum.
Hehe, ne oldu bakayım? Ama muz kabukları buralarda çıkmıyordu. O da altı torba gerekiyor. Hani onu açmak için. Şimdi bir de sprey lazım. Tamam, hemen iş yapalım.
Dolaştın bütün aileme mi geldin?
Bakın o versiyonda silah getirmişti. Burada onun bir parçası.
Bugün okula
Ama aynı zamanda bir mermi lazım.
Sen bence annene bir evli olduğunu
Taşı da kafasını kırabiliyorsunuz bu taşı.
Kızını kolundan çekiştirirken gördüm.
Buraya atalım da şimdi.
Bence kapısından
Ee, nasıl?
Bir şey soracağım. Annen niye karışıyor cidden?
Ulan kaç yıldır görüşmüyoruz. He. Sanki haberde konuştuk.
Fatih, bak ağzından çıkanları kulakların duysun.
Bu tür Lan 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 gelme.
Tamam mı?
Bu arada orada yardım isteyen bir adam var. Onu da çıkaracağız biz ya. Ay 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 ay.
Kızım
Yani, yani eskiden böyle bu oyunda böyle oynamazdım ha.
Benim annem dürüst.
Ben şimdi farklı oynuyorum.
Bilirsin.
Kıyameti değil mi?
Değil.
Öbür taraflar daha geri saat yok ama bir şöyle gideyim. Neredesin lan? Heh, neredesin? Ha, bir de de bir şey yapmayacağım. Ya neredesin lan? Neredesin?
Kızım sen niye kendi birbirine uymayan şeylere burnunu sokuyorsun?
Aa, neredesin lan?
Alev
Neredesin lan?
senin yüzünden kaç saattir birbirlerine giriyorlar. Ya yabancı da söylemiyorsun.
Gel bakayım ben. Gel gel. Neredesin lan?
Nilay anneciğim yani
Hadi. Kaç.
korkuttun altına.
Ulan sen var ya.
O da bana sevindik dedi.
Oo kafam. Bu çok de vurduğumuz için. Arkadaşlar böyle bir bomba bırakıyor. O saklandığımız küçük yerlerde.
Sen lütfen ağzını söylemeye mi? Söylemedim diyeceksin.
Bize bomba attığı saniyesi var.
Söylüyorum işte.
Elimize aldığında duruyor.
Senin annen sessiz sakin bir tip gibi ama baban ağzından suyunu kaçırıyor.
Ama hala da devam ediyor. Ve onu dur durdurmak için şey geldi.
Daha ileri
İleri gidiyorum.
Böyle bir kartımız var.
Gidiyorum öyle mi?
Heh.
Sen benim annem hakkında istediğin gibi konuşursun.
Sonunda. Sonra bu bana sadece beş tane ama ben daha video çekmeden altı tane şey.
Hiçbir şey olmaz. İleri gidiyorum öyle mi? Anne sen babamın ilişkinde oldu.
Ya ne oldu ha? Yerde kaldın.
Babanın da
O anahtar çok sıcak olduğu için alma. Al.
Yalan söylüyorsun.
Görmedi. İlk uyandığında görmedi.
Benim annem asla böyle bir şey söylemez.
Lan.
Hatta düşünmez bile.
Dur bak.
Kendi kulaklarımla duydum Fatih.
Git git git. Bakın yardım çığlıkları ya yardım istiyor.
Yalan yapıyorsun.
Duyuyorsunuz değil mi?
Yalan söylemiyorum.
Sen var ya sen.
Benim anneme
Sen akıllı durmayacaksın lan. Ya neredesin lan?
Haklısın
bana inanmıyorsan kalk gel birlikte soralım.
Ay nerede ya? Çevirmem lazım ama taş yok.
Gel annene sor.
Kaç.
Zaten herkes biliyor.
Orada herkes birden korktu ama ben çok görmedim.
Olur. Tamam.
Aldım. Gel bakalım gel gel gel. Gel sana gel gel.
Nilay kızım geldi bana danıştı doğru.
Gel geliyorum. Neredesin lan? Neredesin ulan?
Ama ben onun kimlerden bahsettiğini ve konuyu bilmiyorum.
Babacığım, nasıl verseydin?
Ulan sen çok korkutuyorsun ha.
Bunlar benim öğreneceksin.
Gel buraya gel gel gel. Gel buraya gel.
Nilay olmuş.
Gel gel.
Sen nasıl söylüyorsun? Demek aranızda anlaşmazlık olmuş.
Oo kafamı kırdın lan. Aa kırmadı. Normalde kırılır.
Ne oluyor oğlum?
Bakın şimdi bunu da çevirdiğimizde sadece bir tane kalıyor.
Anne sen babamla Alev Hanım arasında bir şey olduğunu iddia ettin mi?
Ama ekstra da bunu da çeviriyor. Hoş. Paralar da onları almak için.
Anneciğim bir şey sor. Sen babamın Alev Hanım'a asıldığını ima ettin mi?
Heh soğuk.
Ya bunu düşündün mü?
Bu arada şeyleri de açıyorum. Şimdi artık altın torba neredeydi? Bir bakalım. O da üst katta kendinden gitmez.
Ne
Biz olduk. Şimdi o pul şeyi alıp şey yapacağız.
Anneciğim bir şey sor.
Yalnızca biz olduğumuzda o geliyor. Şimdi bu ne abi?
Anne.
Silah parça. Evet.
Anne.
Bir tanesi de tuvalette.
Fatih ayıp yaptı.
Bu anahtarı da hep kaybettim.
Bir kendinize gelin.
Şimdi tuvalette diğer niye böyle diyor?
Bu ne terbiyesizlik.
Şimdi artık anahtarı bulabilirim diye düşünüyorum.
Eski köye evlat getirmeyin.
Ama burada çok muz kabuğu var. Yani vardı.
Bu evde saygısızlık olamaz.
Şimdi sadece bir tane var.
Bunu herkes bilecek.
O yüzünde son.
Kimse kafasına göre hareket etmeyecek. Nedir oğlum senin derdin? Baba ben bir şey sordum.
İlk çıktığında versiyon nasıl biliyor musun? Çok kötü. Neredesin lan? Gel kafana pompalı tüfek sıkayım. Neredesin lan? Ha? Orada mısın? Ee, ne lan? Aa, aa! Ya böyle.
Ha birisi size bir şey söyletmek istiyorsa bunu
Oo, kafamı vurdun sen.
gelip
Bana, bana, bana.
bana.
Neyse sana lan. Oğlum ne artisti taşıyorsun? Al, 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 al. Yalnız kırk saniye kaç.
Her şeye tahammül ederim.
Böyle kaçarsın sen. Ulan sen var ya, sen bittin lan.
Yemek bitti hadi.
Ulan ben sana acayip trolleyeceğim. Şimdi bir nota lazım yani. Nerede şu nota? Heh, sonunda aradığım nota burada. Ya bazıları da cesaret edip buraya da gel biliyor arkadaşlar.
Doğa, anlatsana ne olmuş? Ya nereden öğrendin teyzem ne alaka? Teyzem
Lan nerede? Ha. Bu nereye? Bu buraya mı? Hayır, bu buraya değil. Heh. Şimdi yapacağımız şey bu. Buradan şimdi önce bu anahtarı buraya hemen atıyoruz. Buradan bunu alıyoruz.
Tamam merak ettin kendini, ağlama artık.
Şurada bir şey var mıydı?
Babası nereden biliyor bunları?
Bize şimdi D V D, D V D'de nerede olduğunu biliyorum.
Teyzesi söyledi. Aklıma gelen başıma geldi.
Ama burada bayağı uzatmayacağım.
Doğan'ın yaptığı da iş değil.
Koş.
Terbiyesiz. Sen bizim evimizde yaşıyorsun, bizim yerimizi bize karşı dolduruyorsun.
Şimdi burada müzik şeyi vardı. Heh.
Fatih'i aklı sıra bizden uzaklaştıracak.
Atı burada çok kurcalar şey yapardım arkadaşlar. Hayalet modda da bir de oynardım.
Asiye olsun. Bir şey
Gel sen. Gel yakalayacağım seni.
Başımıza neler geldi.
Ha, beni bok yakalarsın. Yakalayamaz ki. Aa! Ya geliyorsun bak.
Ulan sen var ya, ben seni yakalayacağım lan. Ben seni yakalamazsam,
Tiyatrocu ya. Tiyatrocu.
ben seni yakalamazsam, ben sana yapacağım lan.
Yapabilecek hiçbir şey yok. Her şeyi anlamaya başladım. Herkes sahtekar. Herkes.
Bak, çok küfürlü konuşuyor. Gel gel. Benim araya lan. Neredesin lan? Burada mı? Ha, neredesin lan? Neredesin lan? Ne? Neredesin? Ha, gel buradayım. Buradayım. Gel.
Madem mesele.
Korktun değil mi? Anca böyle kaçarsın. Yürü.
Evliyim.
Hay.
İyiyim.
Ha.
Biraz da
Ha, ha, ha. Bir de ses çıkıyor.
İyi misin anne? Abartma. İyi misin? Zindana mı atacaklar çocuğu? Ne yapayım anne?
Mama neye bakacağım ya?
Haber. Kızım sen kimsenin için zorunda değil. Biz ne yapabiliriz? Anne sen bana haber veremezsin.
Ha, şu anda kullanmayacağız. Dur bakayım.
Yarın sabah gelince sorarsın tamam.
Bir nota vardı. Hangi notaydı?
Ay ay ay. Ben kalkıyorum of. Hadi sen kalk. Bekleyin kalkacağım. Tamam anne.
Müziği yaptık ama müzikte bir şey olmadı gibi. Abi hatırlıyorum gibi ama. Bakayım.
Yok canım. Bak ben sana yat erken kalkacaksın diyorum. Nereye yatıyorsun?
Şimdi bunu alıp yok mu artık?
Benim sana yaptığım zaman sonra siz yoruluyorsun.
Ben buraya
Anne o bitti. Hepsi aynı şey anne. Ben doğayı arayıp seni karşımda Aynı evde olanlar yaparsın, söylersin.
ses çıkarttı tabii.
Anneciğim, ben kızımı
Aman be. Orayı da sonra hallederiz.
Ben
Hmm, hmm, neredesin?
beraber ben göremediğim için çok üzülüyorum.
Buradayım.
Demirciğim, sen de olmayacak biri.
Buradayım. Kapıyı çıkamıyorsun. Gel sen. Gel gel. Gel gel gel. Seni yakalayacağım. Seni yakalayacağım. Vallahi yakalayacağım.
Hala zenginim.
Ay. Ödüm koptu lan.
İyi geceler.
Lan sen beni trolledin. Ay. Ne oldu bir an bug'a girdik. Ay gelmiyor sandım ya. Ee, gel buraya gel gel.
Başka falan
Tamam ha. Bir saniye. Abi abi ya. O kadar deniyoruz ölüyoruz yani. Son günümüz bu. Beşin yerden kalk. Koş.
Ya ne yapsak etsek yok. Gel sen bana. Bu sefer seni öldüreceğim. Ha? Ha? Where are you? Buradan buradayım. Bu ses çıkaralım biraz. Gel. Lan gelsene, gel gel. Aa, ben nereye gidiyorsun lazım? Sen koşundun. Sen koşundun. Gel buraya. Lan. Ay. Aa, kırılmıyor artık bunlar. Anahtar nereye gitti? Anahtar nereye gitti? Anahtar, anahtar. Anahtar, anahtar. Evet, eyvallah. Kanki, görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik. O dün çektiğim video ama atamadığım video. Bununla daha fazla uğraşmayacağız. Evet, sonunu göstermeyeceğim ama daha sonra göster. Evet. Evet, biz şu üçüsünü yaptık, daha şu ikisini yapmadık. Onları inşallah daha sonra yaparız. Görüşürüz. Bye.